Dur canım, dur yardım edeyim, dur. Gel, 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 gel. Oo. Dur, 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 dur. Ay biz çok mu acele ettik acaba? Bir gece daha mı kalsaydık?
Şule Hanım zaten şu lanetli eve ayaklarım geri geri gidiyor. Bir de böyle demeyin.
Tamam tamam yok ben bir şey demedim, gel. Gülün, Sıdıka.
Gülün elimi tutsun. Ha. Hoş geldiniz Ceren Hanım.
Ceren Hanım'ı odaya hazırlayın, biraz dinlensin. Hadi canım. Gel anneciğim biz odana gidelim. Oh, tamam canım, tamam. Evet.
Görüşürüz o zaman. Teşekkürler.
Hande. Sen hiçbir yere gitmiyorsun. Konuşacaklarımız bitmedi.
Tamam konuşuruz ama sırası değil şimdi.
Bu sıra hiçbir zaman gelmeyecek Hande. Ya şimdi ya hiç.
Neden böyle yapıyorsun?
Yürü.
Neden böyle davranıyorsun?
Anladığın dilden konuşuyorum. Hoşuna gitmedi mi?
Anlamıyorum ne dediğini.
Yalan mı? Kadir yapınca hoşuna gitmiyor mu?
Sen... Sen değilsin Genco.
Ta kendisiyim Hande. Demek ki sen Kadir gibi tiplerden hoşlanıyorsun. Bir günde evlenmeye karar verdiğine göre.
Tamam yeter, ineceğim ben. Dur.
Hayır inmeyeceksin. Zoruna gitmesin laflarım.
Dur dur.
Bakıyorum ayrı kalamıyorsunuz.
Tamam inmek istiyorum, dur dur.
O zaman bana her şeyi anlatacaksın Hande. Anneni neden takip ettin sen? Niye gizli gizli gidip onları dinledin sen? Ne saklıyorsun benden?
İnmek istiyorum. Arabayı durdurur musun?
İnmeyeceksin Hande. Bana önce cevap vereceksin. Kadir'le ne oldu da bir anda evlenmeye karar verdiniz? Ya sen benim duygularımla neden oynadın?
Ya tamam yeter, durdur arabayı. İnmek istiyorum. Durdur.
Eğlendiniz mi benimle?
Sus.
Şu aptal aşığın haline bak dediniz mi?
Sus.
Anlatacaksın o zaman. Buradan çıkış yok. Bana cevap vereceksin.
Durdur arabayı, sus.
Hande! Hande ne yapıyorsun? Hande! Hande!
Hande! Hande ne yapıyorsun sen? Hande! Ablacığım öldüreceğim mi kendini be?
Tamam, çabuk, çabuk.
Hande! Hande! Dur! Hande özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.